Merhaba ar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir, bir bilgisayarda resim yapacağız. Şimdi buradan hemen açalım. Buna basıyoruz. Buna bastık. Gö gördüğünüz gibi burada böyle şekiller çizebilirsiniz. Şöyle hemen ben şey size e Esat yazayım. Çok zor ama.
Sen onu nereden açtın?
E, bunu e, bazı belki bir bilgisayarlarda vardır. E, böyle hmm, Paint Paint dos, e, do dosyası vardır.
Paint dosyası.
Oradan böyle ar, arkadaşlar açabilirsiniz.
Hı. Ne yapıyoruz şimdi?
Esat yazacağız.
Güzel.
Ama çok zor.
Hı hı.
Yani böyle san sandığınız gibi çok basit bir şey değil.
Hı.
Evet, ben şey buradan ya yardım alayım. Böyle iyi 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 iki tane eğer ma mouse'unuz varsa böyle basa basa ya yardım alabilirsiniz. Bakın, Esat yazdık.
Hı. Aferin.
Şimdi bunları böyle silgiyle de silebiliriz ama burada bir ok var. Böyle basarak silinir ama biz silgiyle silelim. Bu silgiye basıyoruz. Böyle bir ışık yanacak. Ondan sonra burada boyutlar var. Burada böyle boyutlarını seçebilirsiniz. Ben silgiye basayım. Hı. Bakın böyle siliniyor. Ama şu tuşa basarak.
Tamam, başka ne göstereceksin bize?
Ha, şimdi burada tamam.
Bunu silelim.
Evet, R Evet, de devam ediyoruz. Şimdi burada böyle şekiller var. Mesela ben şu an y yıldızı seçtim. Ma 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 basılı tuttuğumuzda geriye çektiğimizde böyle bir yıldız oluyor. Bakın bir tane daha yapayım sizin için. Böyle. Ondan sonra burada bir tane böyle kova var. Kovaya bastığımızda da burada renkler var. Mesela bu ben sarıya bastım. Buna basınca sarı oldu. Şu diğer diğer e, yı, yıldız da kırmızı olsun. Diğeri de aç, açık mavi olsun. Böyle şekiller var. Mesela e, üç üçgen var, kare var. Böyle şekilli.
Mesela
Sihirli değnek gibi yaptım sanki.
ha evet, I, I know. Ondan sonra burada böyle yu, yukarı aşağı o ok oklarımız var. Böyle. Tam o olmuyor ama yı, yıldız da böyle yapabiliyoruz. Küçük yıldız böyle. Böyle güzel bir yer. E, eğer sizin bir bilgis-, bilgisayarınızda böyle bir re-, resim o oyunu varsa yapabilirsiniz. Bay bay.